Aa Betüş yeter ama bu kadar üzülme. Eğer gerekirse Suzan'la gider ben konuşurum.
Bakarız, sağ ol canım.
Bak ne diyeceğim. Bugün kafede müşteri de yok ya. Bence erken kapatıp gidelim.
Aa, neden? Ya ne yapacağız ki?
Gideceğiz, kocalarımızı alacağız, gezeceğiz, eğleneceğiz.
<laughs> Bilmem ki.
Aa bilmeyecek ne var Betüş? Dışarıya baksana. Hava mis gibi. Çiçekler, böcekler. Tam aşk havası şahane olacak.
<laughs> İyi de Kendal Bey izin verir mi acaba?
Ya ne demek kendi aldığı izin veririm canım? Aa, o da bir alem. Hem bugün hafta sonu esasında kocalarımızın çalışmıyor olması lazım. Sen dua et bizimle geleceğim diye tutturmasın. Çünkü son günlerde biz nereye Kendal oraya, biz nereye Kendal oraya.
Tamam canım tamam. İyi bari gezerek gidelim. Biraz konuşuruz, sen de açılırsın. Anlaşılan bayağı dertlisin sen.
Sorma, hadi çantanı al çıkalım.
Tamam alıyorum.
Ay.
Hiç de komik değil. Ne yaptığını sanıyorsunuz siz?
Hem de filmin en heyecanlı yerinde.
Bize verdiğin para eksik çıktı abi.
Orada 26 milyon var. 4 milyon eksik. Ne parası?
Bizimle beraber filmi seyretmesinler diye onlara haftalığımı verdim. Kalanını sonra tamamlarım.
Şimdi abi. Yoksa filmin son 20 dakikasını seyrettirmeyiz.
Aa, delirmiş bunlar.
Ben sana söylüyorum. Benim kız kardeşlerim normal değil ki.
Bende sadece 1 milyon var. Ver bakayım onu.
1 milyon kaç dakika eder?
5. Yani son 15 dakikayı seyredemezler.
Aa yeter ama yeter. Uzattınız. Sen şu parayı al Tuğçe. Siz de odamdan çıkın. Firuze abla, Ceren'le Çilek'i odamdan çıkarır mısın?
Hadi Ceren hadi.
Ya bırak Firuze abla ya.
Hiçbir yere gitmiyoruz abi.
Madem biz filmi seyredemiyoruz, o zaman ya anlaşmaya uyarsın ya da filmi unut.
Ya yok diyorum işte, yok dört diyorum. Çıkın odamdan.
Çilek.
Şişt, ne yapıyorsun sen?
Sana gününü gösteriyoruz.
Bırak onu bakayım sen.
Ceren Ay, Tuğçe, Cem.
bırak onu.
Ay başıma gelenler.
Durun. Gelin buraya bakın, yakalarım daha kötü yaparım. Kızlar bakın geliyorum. Çok kötü olacak kızlar.
Allah sen koru yarabbim, sen koru yarabbim. Tuğçe ne oldu kızım?
Ayağım kırıldı galiba.
Sence kırılmış mıdır? Yok canım sanmam.
Eğer kırıldıysa abim bizi mahveder.
Bir de iyi tarafından bak. Ayağı iyileşene kadar bize gelmez.
Ah!
Evet, şimdi adresi veriyorum.
Bittiniz siz, mahvoldunuz. Tuğçe'nin ayağı kırıldı. Sakın o odadan çıkmayın. İkinizin de bacaklarını kıracağım.
Ah Cem'ciğim tamam, ambulans geliyor, merak etme, bağırma artık kardeşlerine. Ah, ay, Tuğçe'yi neden yerinden kıpırdattın? Kıpırdatmaman lazımdı.
Ay ben ne bileyim ya.
Tamam kızım tamam, hiç merak etme, kıpırdama. Şimdi ambulans gelir. Şimdi gelir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.